Merhabalar, hoş geldiniz. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Gülnur, kırk dokuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum.
Peki Gülnur Hanım, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Buraya gelmeden önce nasıl hissediyordunuz?
Moralim bozuk, mutsuz.
Peki sizi aradığımızda ne hissettiniz?
Mutlu oldum. Çok sevindim. Hoşuma gitti. Umutluydum zaten.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti yani çok mutlu oldum.
Harika. Bu bir haftalık süreciniz nasıl geçti?
Çok güzel. Hiçbir problem yaşamadım. Harfiyen uydum her şeye.
Memnunsunuz.
Gayet iyi.
Rahatsınız.
Rahat.
Peki. Bu bir haftalık sürecin sonunda neler hissediyorsunuz?
Yani iyi hissediyorum kendimi, zindeyim. Daha pozitifim. Yani çok iyi geldi bana ya.
Peki. Peki bu beslenme şekliyle zorluk çektiniz mi?
Hayır, çekmedim. Hiç çekmedim.
Gayet rahat, doyana kadar.
Evet. Hı hı, iyiydi.
Daha önce hangi zayıflama metotlarını denediniz?
Beden aklıyla tekrar zayıflamıştım ben.
Hı hı.
Bu benim ikinci tecrübem oluyor. Ee, pandemide biraz kilo aldım.
Hı hı.
Ee, normal çok eskiden diyetler de yapıyordum. Hani böyle az az sık sık yiyerek de kilo vermiştim ama bu beden aklıyla benim ikinci tecrübem.
Tatlı isteğiniz oldu mu?
Yok, olmadı.
Herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Yok, yaşamadım.
Probiyotikler size nasıl hissettirdi?
İyi, güzel. Yani, e, faydalı olduğunu düşünüyorum.
Zaten. Peki kısaca bu bir haftada hislerinizi nasıl tanımlarsınız?
Kısa ve net, mutluyum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gülnur Hanım, hoş geldiniz. Sizi bekliyoruz. Buyurun. Böyle bırakalım eşyalarımızı sonra.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun siz de. Evet, sizi böyle alayım. Bir ölçüm yapacağız.
Tamam.
Şimdiye kadar gelen bütün yarışmacılar çok başarılıydı. İnşallah siz de başarılısınızdır. Nasıl hissediyorsunuz?
Kendimce başarılıyım ama bilmiyorum oraya çıkınca ne olacak.
Buradaki rakamlar çok önemli değil. Çünkü bir, sizin kendinize güveniniz, iyi hissetmeniz bir başarı. İki, bir şeyleri değiştirmek ve sizin elinizden gelenin en iyisini yapmanız ikinci başarı. Üçüncü başarı da buradaki. Ama dediğim gibi yani buradaki üçten birisi.
İlk ikiyi başardım o zaman.
Evet.
Kendime güvenim var, mutluyum.
Ah.
Harfiyen uydum her şeye. Hiç Tamam.
Bir görelim bakalım. Probiyotiklerimizi de kullandık.
Evet.
Gelen herkes başarılı. Demek ki bu çok basit bir şey. Zaten çok basit bir şey olduğunu biz biliyoruz. Yıllarca yaptık.
İki gün, iki gün bir sıkıntım oldu ekmek konusunda. Ondan sonra alıştım.
Evet.
Tamam, aynı şekilde. Evet, bekleyelim.
Starting measurement. Don't move or speak, please.
Oo, çok iyi. Harika.
İnebilirsiniz.
İnebilirsiniz. Evet, tabii yarışma modu olunca <laughs> herkes çok iyi yapmış. Ee, tebrik ederim. Hepsi iniyor. Siz de çok başarılılardan birisiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, zaten şöyle olacak yarışmada. Birinci seçmek için yüzde kırk bu sonuçlar. Yüzde kırk sizi izleyenlerin yaptığı yorumlar.
Evet.
Yüzde yirmi de siz puan vereceksiniz. Yani kim en başarılı siz de puan verecek kendiniz haricinde diğer yarışmacılara. Sonuç olarak hepsini toplayacağız. En başarılı olanı seçeceğiz.
Kaç kilo doktor bey?
Efendim?
Kaç kilo?
Ee, yüz gram vermiş. Mükemmel.
yüz gram mı?
Şaka diyorum çünkü biz kilo söylemiyoruz.
<laughs> Ha, ne kadar?
Ama açlığa dayanırsınız. Ama burada açlık yok. Doğru besleniyorsunuz değil mi?
Evet.
Şu anda kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Hiç e, diyet modunda değilsiniz değil mi?
Evet. Değil.
Tamam. Böyle devam edecek. Bir bakacaksınız çok iyi hissederek küçülmüşsünüz. Bütün hastalarımız aynı oluyor.
Bu be- beden aklıyla bu benim ikinci tecrübem oluyor.
Evet. Değil mi? Daha önce de.
Anlat. Evet, daha önce de iki tane kitabınızı alıp okumuştum. Sizi takip ediyorum. Onunla zayıflamıştım.
Şimdi bir de karboksipunktur girdi devreye.
Evet.
Sindirim enzimlerini devreye sokmak ve siz daha güçlü olmanız. Onun için de bayağı başarılısınız. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Evet. Alayım bakayım. Bileklerinizi. Evet.